Herkese merhaba One Piece severler, ben Vegapunk. bin elli sekizinci bölümün analizine hoş geldiniz. İyisiyle kötüsüyle benim için dolu bir bölümdü bin elli sekiz. Her ne kadar bazıları hoşuma gitmese de bilgi ağırlıklı bir bölümdü ve eskilerden sevdiğim karakterlerin ağırlıklı olması bölümün seviyesini yukarılara çekti. Bölümü okuduktan sonra Wano'nun beni ne kadar bunalttığını, Wano'dan ve Wano'daki karakterlerden kurtulmaya ne kadar çok ihtiyacım olduğunu fark ettim. Gerçekten bir arkın hiçbir sebeple bu kadar uzun sürmemesi gerekiyormuş, onu anladım. İki Yonko ve koskoca bir tayfayla savaşıldı. Bahsedilen bu iki Yonko düştü hatta ama o kadar uzun sürdü ki Crocodile'ı ya da Mihawk'ı görmek bile beni aşırı derecede rahatlattı. Analize geçmeden önce kanala abone olmanızı rica ediyorum. Bu sayede hem bana büyük bir destekte bulunmuş olacaksınız, hem de kanala yüklediğim yeni One Piece videolarından anında haberdar olabileceksiniz. Kapakta Germa'nın hikayesi işlenmeye devam ediyor. Germa hikayesinde Caesar ilk gözüktüğünde Caesar'ın Germa'ya yardım edeceğini ve bu sayede Germa'ya katılıp adadan birlikte ayrılacaklarını söylemiştim. Aslında bunu tahmin etmek de zor değildi ve nitekim öyle de oluyor. Bu kapakta da Caesar'ın açıkça yardım ettiğini ve kendisini de yanlarında götürmeleri için Germa'ya yalvardığını görüyoruz. Doflamingo hapiste olduğu ve hem Big Mom hem de Kaido öldüğü için adadan kurtulduğu anda Caesar'ın artık çok büyük bir sıkıntısı kalmayacaktır. Bundan sonrasında da Germa ile birlikte neler yapacaklarını, ne icatlar geliştireceklerini ve Vegapunk'la ne derece yarışabileceklerini görmek için sabırsızlanıyorum. Geçelim bölüme. Bölüm uzun yıllar sonra sonunda gemide başlıyor ve tüm tayfa eksiksiz olarak gemide. Bu durumu sanırım en son Dressrosa arkından önce görmüştük. Bu sebeple benim de en çok özlediğim sahneler tayfanın eksiksiz bir şekilde gemide yolculuk ettiği ve eğlendiği sahnelerdi. Bu bölüm sırf gemideki geyik sahneler bile benim için bölümü ortalamanın üstüne çekmeye yetti ve gerçekten her bir panelini keyif alarak okudum. Tabii gemideki bu eğlenceli sahnelerin olmazsa olmazlarından birisi Nami'nin Luffy'yi azarladığı ve dövdüğü sahneler. Bu sefer de sırf Kid ve Law'a artistlik olsun diye gemiyi şelaleden uçurması ve tüm tayfanın hayatını tehlikeye atması sebebiyle sağlam bir dayak yemiş Luffy. Yalnız Nami bu sefer işi biraz daha abartmış ve Luffy'yi kafese koymuş. Luffy bu durumdayken altında İmparator Hasır Şapkalı Luffy yazısını görünce kahkahayı bastım. Luffy sadece düşünce gücüyle evreni yok edebilecek seviyeye de gelse Nami'den dayak yemekten ve bu acınası hallere düşmekten kurtulamayacak. Jinbe tayfa içerisinde yeni olmanın getirdiği acemilikle Nami'ye sakin olmasını söyleme hatasına düşüyor. Bu hatanın hemen ardından Nami'nin gerçek yüzüyle tanışıyor. Hatta Nami o kadar öfkeli bir tepki veriyor ki Jinbe Nami'de kral haki olduğunu bile düşünüyor. Aslında Nami'nin etrafından siyah yıldırımlar da çıkıyor ama ben bu sahneyi çok ciddiye almamayı tercih ediyorum. Franky de fırsattan istifade Sunny'nin ne kadar sağlam olduğuyla övünüyor.
Şelaleden aşağı düşmelerine rağmen ufak bir açıklık dışında bir zarar gelmemiş gemiye. Gerçekten takdire şayan. Her kafadan bir ses çıkarken posta kuşu geliyor ve Robin tayfanın yeni ödüllerini teslim alıyor. Tayfaya haber veriyor ve bir panel önce horladığını gördüğümüz Zoro bile dikiliyor. Sonrasında da dış anlatıcı bize tayfanın yeni ödüllerini tanıtıyor. Luffy'yi saymazsak en büyük ödül artışlarını sırasıyla Robin, Zoro ve Sanji yaşamış. Robin'in ödülünün sekiz yüz milyon birden artarak dokuz yüz otuz milyon beriye çıkması beni bir hayli şaşırttı. Her ne kadar hükümet için büyük tehlike arz etse de bu tehlike daha önce de biliniyordu ve Robin'in Zoro'yla Sanji'ye bu kadar yakın ödül almasını kimse beklemiyordu. Sanırım tayfanın gücü ve tehdidi arttıkça Robin'den de daha fazla çekinmeye başladı dünya hükümeti. Zoro ve Sanji'nin ödülleri ise beklediğim seviyenin biraz altında kaldılar. Zoro'nun bir milyar altı yüz milyon seviyelerinde, Sanji'nin de bir milyar üç yüz milyon seviyelerinde olmasını bekliyordum. Tabi Luffy'nin ödülü de beklediğimden çok daha düşük tutulduğundan tayfanın ödüllerinde de bu tarz kesintiler olmasını normal karşıladım. Ödül konusunda en büyük sıkıntı yaşayan tayfa üyesi Sanji oldu aslında. Çünkü ödülü Jinbe'nin de altında kaldı ve ödül sıralamasında dördüncü sıraya kadar düştü. Bu her ne kadar geçici bir durum olsa da bir dahaki ödül artışına kadar Sanji'nin ve Sanji fanlarının canlarının biraz sıkkın olacağı da aşikar. Zaten Zoro da bu fırsatı kaçırmıyor ve zaten aşırı derecede sinirli ve depresif bir halde olan Sanji'ye dört numara diyerek sataşıyor. Sanji de anında kalkıp sen kime dört numara diyorsun diyerek Zoro'ya saldırıyor. Zoro Sanji'nin üstüne gitmeye devam ediyor. Karşında tayfanın iki numarası var. Ona göre konuş diyor. Arka planda birbirine giren Zoro ve Sanji'yi görürken Luffy'nin de ağlayarak özür dilemeye devam ettiğini ve acıktığını görüyoruz. Bu harika panelle birlikte o çok özlediğim gemi içerisindeki tayfa sahnelerinin şimdilik sonuna geliyoruz. Ödüllere dönecek olursak Chopper evcil hayvan olarak görülmeye devam edilmiş ve ödülü iki katına da çıksa yalnızca bin beride kalmış. Bunu gören Chopper doğal olarak sinirlenince onu sakinleştirmek de Robin'e düşüyor. Chopper'a pamuk şeker uzatan Robin sahnesi uzun zamandır gördüğüm en tatlı sahnelerden biriydi. Şu ana kadar saydığım istisnalar dışında tayfanın geri kalanı standart olarak üç yüz milyon artış almış. Yani sanki hiçbirisi ekstra bir icraatta bulunmamış da sırf bu tayfada oldukları için ödül artışı yaşamışlar gibi bir durum olmuş ve bu özellikle Franky'ye büyük bir haksızlık olmuş diye düşünüyorum. En azından Franky'nin de Usopp gibi beş yüz milyon civarında bir ödülünün olması gerekirdi. Bu haksızlık yetmiyormuş gibi sebebini anlamadığım bir şekilde Franky'nin aranma posterinde Franky'nin değil Sunny'nin fotoğrafı kullanılmış. Zaten bölümde beni en çok rahatsız eden konulardan birisi aranma posterlerinde bir öncekiyle aynı fotoğrafların kullanılmasıydı. O da resmen yeni posterler tasarlamaya üşenmiş gibi gözüküyor. Sadece Luffy'nin ve Franky'nin posterleri yenilenmiş. Onda da Franky açısından kötü bir sürpriz var. Oda'nın bunu sırf laf olsun diye yaptığını düşünmüyorum. Sanji'nin posterinde ölü ya da diri yerine yalnızca diri yazması gibi Franky'nin posterinde de Sunny'nin olmasının altında yatan bir neden olabilir. Şimdilik bu nedenle ilgili bir fikrim yok.
Eğer sizin bir fikriniz varsa lütfen yorumlarda belirtin. Gemiden ayrılıyoruz ve Buggy'nin mekanına geçiyoruz. Buggy'nin adamları çadırın dışındalar ve Mihawk hakkında konuşuyorlar. Mihawk ve Crocodile gerçekten de Buggy ile birliktelermiş. Ben belki de Mihawk ve Crocodile'ın bu durumdan haberleri bile yoktur diyordum. Ama işin aslı öyle değilmiş. Her ne kadar yanlış anlaşılmalar olsa da şans eseri de olsa bir araya gelmelerine şaşıracağım bu üçlü gerçekten de bir birlik kurmuşlar. Birliği kurmuşlar kurmasına ama Buggy'nin lider olarak görülmesi planda yokmuş ve Buggy de dahil bu durumdan kimse memnun değil. Zaten Buggy'yi ağzı burnu kan içinde Crocodile'ın ellerinde yalvarırken görüyoruz. Mihawk bile kılıcını çekmiş Buggy'yi tehdit etmeye devam ediyor. Buggy'nin ise kendisinin de dediği gibi özür dilemekten ve yalvarmaktan başka elinden bir şey gelmiyor. Buggy'nin imparator olarak duyurulduğu ilk bölümden beri bunun seriye zarar verdiğini, Buggy'nin imparator olmasına dair hiçbir sebebi kabul etmeyeceğimi söylüyordum. Bu eleştirilerime karşılık olarak bana çıkışan, Buggy'nin aslında çok güçlü olduğunu ama gücünü gizlediğini söyleyen bazı dostları olmuştu. Onlara en güzel cevabı bu bölümde Buggy'nin panelleri veriyor. Benim başka bir şey söylememe gerek kalmadı. Buggy'nin tayfasındaki en yakın adamlarının birer birer Buggy'yi sattıklarını ve Crocodile'a katılmayı düşündüklerini görüyoruz. Onlar Buggy'nin gücünü bildikleri için doğal olarak çadırın dışında bekleyen diğer tayfa üyeleri gibi fanlık yapmıyorlar. Buggy bu durum karşısında öfkeli ancak Alvida'nın da dediği gibi dışarıda soğuk ve zalim bir dünya var. Bu sözleri Hasır Şapka tayfasındaki herhangi birinden duyamazsınız. Bu da Buggy ile Luffy arasındaki fark diyelim. Sonunda o da bize bu birliğin ilk kuruluş aşamalarını ve bu üçlünün nasıl olup da bir araya geldiklerini göstermeye başlıyor. Mihawk adasından ayrılmak için hazırlanırken bir yandan da Crocodile'la konuşuyor. Crocodile Savaş Lordu unvanını kaybeder kaybetmez Mihawk'u aramış. Mihawk da denizcilerin sürekli olarak adaya saldırdıklarından ve artık canının sıkılmaya başladığından bahsediyor. Ne kadar bertaraf etse de denizciler tekrar tekrar gelmeye devam ediyorlarmış. Bu yüzden de artık yerini değiştirmeye karar vermiş. Crocodile da bunu gerekçe göstererek birlik olmalarının faydalı olacağından bahsediyor. Bu sayede denizciler tek bir adam yerine koca bir birliği karşılarına almak zorunda kalacaklar ve bunu yaparken de iki kere düşünmeleri gerekecek. Crocodile Mihawk hakkında da bir bilgi veriyor bize. Bir zamanlar sen denizci avcısı olarak bilinirdin diyor. Bu bilgi bölümde beni en çok şaşırtan bilgilerden biriydi. Mihawk'un denizcilere bu kadar sorun çıkardığını, hatta bu eylemleri yüzünden ünvan bile aldığını düşününce Mihawk'un geçmişi ve en güçlü olma serüveni hakkında daha da heyecanlanmaya başladım. Ununu eleyip eleğini asmadan önce nasıl bir kişiliği vardı, kimlerle savaştı, nasıl en güçlü olarak görüldü, bunların uzun uzun işlenmesini isterdim. O da bunca şey arasında detaylı olarak bu konuları işler mi? İşte onu hiç sanmıyorum. Sonraki panele geçmeden önce camdan kafalarını uzatmış, meraklı bir şekilde Mihawk'u izleyen babunlara da dikkatinizi çekmek istiyorum. Son olarak Crocodile vurucu bir cümle kuruyor. Senle ben aynıyız. Kimseye güvenmiyoruz. Aslında bu cümle enteresan çünkü açıkça şu demek. Birbirimize de güvenmeyeceğiz, güvenmemize de gerek yok. Mihawk da bu cümle üzerine düşüncelere dalıyor. Crocodile'ın Mihawk için bu cümleyi kurmasının altında yatan sebebi merak ettim.
Çünkü Crocodile her ne kadar bunu söylese de en azından yanında Daz Bones gibi bir adam olduğunu ve ona güvendiğini biliyoruz. Mihawk'un ise yanında kimse yok ve Crocodile onun kimseye güvenmediğini özellikle belirtmiş. Acaba Mihawk geçmişte bir sorun mu yaşadı, bir ihanete mi uğradı da güvenle ilgili problemleri olduğunu Crocodile bile biliyor. Bunu da o da işlemediği sürece bilemeyeceğiz. Mihawk ve Crocodile'ın bir araya geliş hikayesinin hemen ardından Buggy'nin olaya nasıl dahil olduğu kısmına geçiyoruz. Buggy etrafı sarılmış, kaçmayı düşünürken adamları onu durduruyor ve denizcileri halletmesini istiyorlar. Buggy ne yapacağını kara kara düşünürken savaş gemilerinin bir bir batırıldığını görüyor. Gemileri batıranın Crocodile olduğunu görüyoruz. Buggy'nin adamları da Crocodile'ın Buggy'nin emrinde olduğunu ve canı pahasına onları korumaya geldiğini düşünüyorlar. Halbuki Buggy'nin Crocodile'a borcu varmış ve Crocodile borcu tahsil etmek için gelmiş. Buggy bu durumdan da memnun değil, hatta denizcilerin saldırmasından bile daha kötü olduğunu düşünüyor. Çünkü kasası boşmuş ve Crocodile'a verebileceği hiçbir şeyi yok. Crocodile da paran yoksa seni köle olarak satarım diyor. Buggy ise eski hapis arkadaşları olduklarından bahsederek Crocodile'ı yumuşatmaya çalışıyor. Crocodile kendi birliğini kuracağını ve bunun için sermayeye ihtiyacı olduğundan bahsediyor. Buradan da birlik kurma fikrinin Crocodile'a ait olduğunu anlıyoruz. Buggy de buna karşılık kendisini ve sahip olduğu birliği Crocodile'ın emrine vermeyi teklif ediyor. Kendi birliği zaten hazır bir birlik olduğu için yeni bir birliğin kurulmasında gerçekten de çok faydalı olacaktır. Buggy burada gerçekten zekasını konuşturmuş. Tabi bunu ölüm korkusuyla yapıyor ama ne olursa olsun Crocodile teklifini kabul etmiş ve bir şekilde hayatta kalmayı başarmış. Ekibin bir araya gelişini gördükten sonra asıl konuya geçiyoruz. Nasıl oldu da Buggy bu ekibin lideri olarak görüldü? Bunun sebebi tamamen birliğin basılan posteriyle alakalıymış. Tabii birliğin tüm işlerini hali hazırda Buggy'nin ekibinin devam ettirmesi bir yandan kolaylık sağladığı gibi Buggy lehine bu tarz durumların meydana gelmesine de sebep olmuş. Buggy'nin adamları Buggy'yi çok sevdikleri için posteri hazırlarken Buggy'yi ön plana çıkaracak şekilde hazırlamışlar. Tabii posterleri dağıtanlar da Buggy'nin adamları olunca posterler dünyanın dört bir köşesine bu şekilde yayılmış. Buggy bile posteri ilk gördüğünde ve bu şekilde dağıtıldığını öğrendiğinde rahatsız oluyor. Çünkü başına gelebilecekleri tahmin ediyor. Posterin hikayesini de gördükten sonra geliyoruz yapbozun son parçasına. Denizciler nasıl oldu da Buggy'yi Yonko yaptılar? Brand New Çapraz Birliğin posterinin önünde konuşma yapıyor ve Buggy hakkında asılsız ne kadar bilgi varsa hepsini gerçekmiş gibi anlatıyor. Yani denizciler ciddi ciddi Buggy'yi efsanevi, çok güçlü bir korsan olarak görüyorlar. Her yere ajan sokabilen, her aramayı dinleyebilen denizciler Buggy hakkında gerçek bir bilgi edinememişler. Ne diyeyim, bu da Buggy'nin şansı herhalde. Crocodile ve Mihawk'un da iletişimde olduğundan bahsediyor Brand New Ve kurulan bu yeni birliğe denizci avlama hareketlerinden dolayı birçok örgütün destek verdiğini söylüyor. Ve denizcilerin başı zaten sıkışık olduğundan bu birliğin de büyük bir tehdit olarak görüldüğünü anlıyoruz. Brand New'u dinleyenlerden birisi bu üçlünün ödüllerini soruyor ve ödüller açıklanmaya başlıyor. Biz de neredeyse serinin başından beri merak ettiğimiz ödülü, Mihawk'un ödülünü nihayet öğreniyoruz. Ama önce Crocodile'la başlıyor ödüller. Ödülü açıklanırken ödülünü etkileyen sebepler konusunda Logia olmasından ve zekasından bahsediliyor. Crocodile'ın ödülü tam olarak bir milyar dokuz yüz altmış beş milyon beri ve bu üçlü içinde ödülüyle beni en çok şaşırtan kişi de Crocodile oldu. Bildiğimiz tüm sağ kol ödüllerinin üstünde Wano başındaki beşinci İmparator Luffy'den bile fazla ödüle sahip Crocodile. Bu da Oda'nın Crocodile üzerinde çalışmaya devam ettiğinin ve Crocodile'ın yükselmeye devam edeceğinin bir işareti bana kalırsa. Mihawk'un ödülü açıklanırken Shanks'ten daha üstün kılıç yetenekleri olmasından ve dünyanın en güçlü kılıç ustası olmasından bahsediliyor. Bu açıklama birçok tartışmaya nokta koyacak nitelikte diyebilirim. Yıllarca Shanks'in bir kılıç ustası olup olmadığı tartışılmıştı. Bu cümleden Shanks'in de net olarak kılıç ustası kabul edildiğini anlıyoruz. Ve Mihawk bu konuda İmparator Shanks'ten bile üstün görülüyor. Peki Mihawk'un daha güçlü bir kılıç ustası olması onu genel olarak Shanks'ten daha güçlü yapar mı? Bu hala tartışılmaya devam ediyor. Ben en azından bu videoda bu tartışmaya dahil olmayı düşünmüyorum. Shanks'ten güçlü mü değil mi bunu bir kenara bırakırsak Mihawk'un çok güçlü olduğunu net olarak görüyoruz. Hem Brand New'un açıklamaları hem de üç milyar beş yüz doksan milyonluk ödülü bunu açıkça gösteriyor. Bu ödül Kaido ve Big Mom'un öldüğünü varsaydığımızda şu anda yaşayan karakterler içinde bildiğimiz en yüksek ikinci ödül oldu. Birinci sıradaysa İmparator Shanks var. Buggy'nin ödülünü belirlerken korkunç geçmişini ve bu iki karakteri emri altına almasını göz önünde bulundurmuşlar. Yani baştan aşağı yanlış bilgilerle Buggy'ye üç milyar yüz seksen dokuz milyon ödül vermişler ve onu Yonko ilan etmişler. Buggy hala hayatı için yalvarırken ve Crocodile de onu öldürmeyi düşünürken Mihawk Buggy'yi bu şekilde bırakabileceklerini, bu sayede Buggy'nin hedef tahtasında olacağını ve kendilerinin rahat rahat takılacaklarını söylüyor. Ayrıca Mihawk Yonko olmakla ilgilenmediğini ve sadece huzurlu bir yaşam sürmek istediğini de belirterek yılların başka tartışmalarına da nokta koyuyor. Mihawk madem çok güçlü neden Yonko değil? Mihawk'un neden tayfası yok? Mihawk'un amacı ne gibi sorular da bu bölümle birlikte bizzat Mihawk'un ağzından cevaplanmış oluyor. Crocodile'ın da Mihawk'un bu fikrini mantıklı bulmasıyla sanki Buggy lidermiş ve Mihawk'la Crocodile onun altında çalışan yöneticilermiş gibi davranmaya başlıyorlar ve bunu tüm adaya ilan ediyorlar. Buggy'nin daha ne noktalara geleceğini, Oda'nın bu trollüğü daha ne kadar köpürteceğini büyük bir memnuniyetsizlikle birlikte merakla bekliyorum. Son olarak Kamabakka adasına geçiyoruz. Devrimci ordusu komutanları Sabo hariç tamamen bir araya gelmişler. Bu sayede adada bulunanlar da Sabo'nun hayatta olduğunu öğrenip rahatlıyorlar.
Sadece Dragon, Sabo'nun Kral Kobra'yı öldürdüğü haberi konusunda hala rahatsız. Ne sebeple olursa olsun Kobra'yı öldürdüyse onu affetmeyeceğim diyor Dragon. Bu söz bana biraz fazla iddialı geldi. Böyle bir durum gerçekten olduysa bile asıl önemli olan şey zaten sebebidir. Ve bu sebep birçok şeyi değiştirebilir. O yüzden bunu Dragon'un duygusallıkla söylediğini düşünüyorum. Bölümün en üzücü paneli Dragon'un Kuma'ya yaşananları anlatmasını istediği paneldi. Kuma'nın kurtarıldığına ve sağ salim bir şekilde Dragon'un yanında olmasına bile sevinemedim. Çünkü Kuma Dragon'un sözlerine karşılık tıpkı bir köle, bir makine gibi emrinizdeyim efendim diyerek karşılık veriyor. Ve bunu söylerken yüzünde hiçbir ifade yok. Umarım Dragon bunca derdinin arasında bu soruna da bir çözüm bulabilir. Denizciler Kamabakka'daki salyangozları da dinliyorlar ve bir arama geldiğinde arayan kişinin Alev İmparatoru olabileceğini söylüyorlar. Gerçekten de son panelde arayan kişinin Sabo olduğunu öğreniyoruz ve bölüm burada bitiyor. Umarım Sabo'nun bu iletişimini önümüzdeki bölümde ayrıntılı bir şekilde görebiliriz. Bu konunun daha fazla gizemli bir şekilde kalmasını istemiyorum. bin elli sekizinci bölüm analizini yapmakta, videosunu hazırlamakta en çok zorlandığım bölümlerden biri oldu. Çünkü gerçekten çok fazla bilgi ve detay vardı. Hiçbirini atlamak istemedim. Farkında olmadan atladıklarım olduysa kusuruma bakmayın. Hasır şapkalar yeni adaya ulaşmadan ve dış dünyayla bağlantılarımız tekrar kopmadan önce umarım en azından iki üç bölüm daha okuyabiliriz. Çünkü bu tarz bölümlerde One Piece ruhunu sonuna kadar hissediyorum. Önümüzdeki hafta maalesef One Piece araya giriyor. Yani bölüm gelmeyecek. Lütfen bölümle ilgili ve özellikle ödüllerle ilgili fikirlerinizi belirtin. Saygı çerçevesinde yapılan tüm yorumları okuyup cevaplamaya gayret edeceğim. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.